Aşkım, biraz gezelim mi?
Hadi aşkım.
Çekil önümden ya.
Ferhat'ı bırakacaksın yani.
Konservatuara gireceğim.
Benim babam beni babası zannediyor. Kamelyalı hanımı da yıllar önce kaybettiği yavuklusu Yayla Gülü zannediyor.
Nedir bu?
Milli piknik kıyafetiniz.
Böyle çok rahat ya.
Oy! Eğer için bir daha o kıza karışırsan, vallahi karşında beni bulursun ha, mar.
Ne?
Bırakacaksın yayla gülünü, bırakacaksın.
Yandım anam! Allah!
Şurası çok güzel. Oturalım birazcık.
Bugün temizlik günüdür.
Ne temizliği?
Temizliği.
Biz Hazar'la sadece taç yaptık.
Mantar.
Ya o mantar zehirlidir, yenir mi?
Fazla yuva yapmayın seyit ne olur.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show TV'de.